Px polinomunun x küp eksi x ile bölümünden kalan x kare artı x artı 1'dir. Buna göre px eksi 1 polinomunun x eksi 2 ile bölümünden kalan kaçtır? Px eksi 1 polinomunun x eksi 2 ile bölümünden kalanı elde etmek için x eksi 2'yi 0 yapan x değerini polinomda yerine yazarız. X eksi 2'yi 0 yapan x değeri 2 olduğuna göre polinomda x yerine 2 yazdığımızda böylece burası p2 eksi 1'den 1 olur. Bu bize kalanı verecektir. O halde kalanı elde etmek için P1'i elde edebiliriz. Belirttiğimiz gibi bu bize kalanı verecektir. Px polinomunun x küp eksi x ile bölümünden bölümü bx ile isimlendirelim. Px polinomunu x küp eksi x'e böldüğümüzü ve bölümün bx olduğunu düşünelim. Kalan x kare artı x artı 1 olarak ifade edildiğine göre artı x kare artı x artı 1 olur. P1'i arıyorduk. O halde x yerine 1 yazarsak burası 1 eksi 1'den 0 olur. Böylece 0 çarpı B1'den 0 ile 1 sayının çarpımı 0 olacağından burası 0 olur. Artı x yerine 1 yazıyorduk. Böylece burası 3 olur. Ve böylece P1'i yani kalanı 3 olarak elde etmiş oluyoruz. Px eksi 1 polinomunun 2x eksi 4 ile bölümünden kalan 7'dir. Qx artı 1 polinomunun x artı 3 ile bölümünden kalan 4'tür. Buna göre polinomunun x eksi 3 ile bölümünden kalan kaçtır? Px eksi 1 polinomunun 2x eksi 4 ile bölümünden kalanı elde etmek için 2x eksi 4'ü 0 yapan x değerini polinomda yerine yazabileceğimizi biliyoruz. Ki 2x eksi 4'ü 0 yapan x değeri 2'dir. 2 çarpı 2 4, 4 eksi 4'ten 0 olur. O halde 2'yi polinomda yerine yazarsak burası p2 eksi 1'den p1 olur. Böylece P1'in bize kalanı vereceğini anlamış oluyoruz. Kalan da 7 olarak soruda ifade edildiğine göre böylece P1'in 7 olduğunu elde etmiş oluyoruz. Qx artı 1 polinomunun x artı 3 ile bölümünden kalanı elde etmek için de x artı 3'ü 0 yapan x değerini polinomda yerine yazabiliriz. X artı 3'ü 0 yapan x değeri eksi 3'tür. O halde x gördüğümüz yere eksi 3 yazarsak Q eksi 3 artı 1'den burası Q eksi 2 olur. Böylece Q eksi 2'nin bize kalanı vereceğini anlıyoruz. Ki soruda kalan 4 olarak ifade edildiğine göre Q eksi 2'nin 4 olduğunu anlıyoruz. Şimdi bize sorulan polinoma baktığımızda bunun x eksi 3 ile bölümünden kalanı elde etmek için aynı şekilde x eksi 3'ü 0 yapan x değerini polinomda yerine yazabiliriz. X eksi 3'ü 0 yapan x değeri 3 olduğuna göre verilen polinomda x gördüğümüz yere 3 yazarsak burası 2 çarpı 3 6, 6 eksi 5'ten 1. Böylece P1 artı burası 3'ün karesinden 9 çarpı burası 3 eksi 5'ten eksi 2 Q eksi 2. Böylece P1 artı 9 çarpı Q eksi 2 bize kalanı verecektir. O halde bu ifadeyi elde edersek kalanı elde etmiş olacağız. P1'i 7, Q eksi 2'yi de 4 olarak elde etmiştik. O halde bunları burada yerine yazarsak P1 yerine 7, Q eksi 2 yerine de 4. Böylece 9 çarpı 4 36, 7 daha 43 olarak kalanın değerini elde etmiş oluyoruz.